iki dakikada bir net serimize faktöriyeli cebe koyarak devam ediyoruz. Bakalım sorumuz ne diyor? N bir doğal sayı verilmiş, bir eşitlikten bahsediliyor n'e bağlı ve yine bir faktöriyelli bir ifade soruluyor. Bakalım nasıl bir çözüm yapacağız. Burada arkadaşlar önce içler dışlar çarpımı geliyor aklıma. Yapıyorum. N artı bir faktöriyel çarpı n artı ikinin karesi eşit olacakmış. üç faktöriyel yerine direkt altı yazdım. altı çarpı altı faktöriyel. Pekala. altı faktöriyeli altı çarpı beş faktöriyel olarak yazarsam iki altının çarpımı altının karesi, yanında ise bir beş faktöriyel kaldı. Arkadaşlar tam istediğim formata getirdim. Doğal olarak n dört olacak ki altının karesi buradan, beş faktöriyel ise buradan gelsin. Peki hocam ben burada içler dışlar çarpımı yapmakla yormasam, zaman kazansam üç faktöriyel altıya eşit olduğu için altıyı bölebilen en küçük tam kare ifadenin otuz altı olduğu bilgisiyle n yerine direkt dört vermeyi akıl edip denesem olur mu? Sonuna kadar olur. Bence bu yol daha da güzel olur. Şimdi n'i dört bulduktan sonra aşağıda yerine yazıyorum. beş faktöriyel artı altı faktöriyel bölü beş faktöriyel eksi dört faktöriyel geldi. Şimdi ortak en küçük olan dört faktöriyel parantezine alırsam yukarıdan beş artı altı çarpı beşten otuz bölü dört faktöriyel parantezinde beş eksi bir geldi gençler. dört faktöriyeller birbirini götürdü. otuz beş bölü dört sonucuna ulaştık. Takipte kalın.